Evet arkadaşlar, bugün yine böyle bir terk edilmiş bir ormandayız. Buranın hikayesi ne? Burada bir kadın kadın kaybolmuş ve bulunamamış.
Bunun bunun hikayesi, geçen hafta bir bayan burada kayboldu. Bu kayıp olan bayan polise aradığı rağmen bulunamadı. Yani bir haftadan beri kayıp. Buradaki oturanlara sorduk, demişler ki burada eskiden çok kişiler kaybolmuş, hiç bulunmamış.
Buraya giren geri yolu bulamıyormuş.
Geri yolu bulamıyormuş. Şimdi biz de bu or ormanın arasından geçtik.
Ve gece saatlerinde, evet.
Yani bakalım ne bekleyecek bize.
Ve gece saatlerinde burada tuhaf tuhaf ruhaniler varmış.
Bir şeyler oluyor. Bak.
Bir şey de görükmüyor.
Ya.
Abinde ne var?
Baksana bu şey var. Terk edilmiş bir konteyner.
Nerede?
Abini çıkarma.
Bak. Yani burada böyle şeyler her yerde buluyorsun.
Bir şey görükmüyor. Işık yok. Ha, hier. Evet. Evet arkadaşlar, gideceğimiz yere önce gidelim. Çünkü bir şey görükmüyor. Çok karanlık. El lambasıyla bile bak bu kadar ışıtıyoruz bile bir şey görükmüyor. Hiçbir şey. Oh, acayip korkuyorum ya.
Yok böyle şeydi.
Buradan mı gidiyoruz yukarı?
Daha yok, buradan ağrı geçtik. Bir saniye bir bağımı takayım. Können wir gleich mal Wohnwagen.
Bu ne? Bu neyi bırak? Nasıl bırakmışlar bunu ormanın içine?
Böyle değildi, devrilmemişti.
Bu ne ya?
Buradan değil mi?
Nein, nein. Bu arkadan devam gittiğin zaman şey geliyor. İki tane bina geliyor tek başına. Ondan sind wir weitergegangen. Berg hoch.
Nein, das war hier oben. Sonra yer böyle değildi.
Evet arkadaşlar.
Yeri sökmüşler, kabloları sökmüşler diese Schweine.
Bekle. Evet arkadaşlar. İşte gözükmüyor değil mi?
Keşke.
Musa sen uz...
Akülü mü pilli mi sen lambanın?
Benki akülü.
Lisa? Bu ne?
Ne lan?
Schatz, burada bebek şeysi var, yatağı.
Bebek yatağı var bak. Işık.
E, resmen bebek yatağı yapmışlar ya.
Dikkat et.
Vallahi.
Bekle.
Vallahi.
Bu ne ya?
Schatz, burada o zaman düzgün işler yok.
Resmen bebek yatağı var. Bu ne?
Ha, o zaman, o zaman burada katillerle uğraşıyorlar. Çünkü das war bei äh, dem anderen Gebäude auch so, yanında da Bibel vardı.
Tövbe tövbe. Bu ne lan?
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Dikkat edin, burası bayağı bir şey ha.
Bunlar kapıları hep sökmüşler.
Oo.
Ne?
Buraya ışıt, benim aküm bitiyor ya.
Buraya iş yapmışlar.
Lambamın şarjı bitiyor. Lambamın şarjı bitiyor. Baksana.
İyi iş yapmışlar.
Dur dur.
Farklı yapmışlar.
Burası ne ya?
Bu bebek şeysinden iş.
Burayı ışıtabilir misin?
Nasıl?
Işıtsana kameranın önünü. Evet. Bu ne? Burada uyuyorlar galiba.
Yok ne yapması? Baksana içki falan var. Bunlar boya, bunlar...
Hayır ev, siz baksana orada böyle yorgan şu bu var.
Ya bunlar deli, bu insanlar insan değil. Yani buradaki kişiler madde kullanan kişiler. Siz sen de duydun mu?
Burada hep birileri oluyor ama.
O ne de ya?
Biz yavaş yavaş buradan çıkalım ya.
Kaçalım ya.
Bence de burası.
Yavaş yavaş çıkalım, baksana şirket falan var. Ben öne geçeyim.
Bu bebek yatağı normal değil.
Ya burası baş, başlangıç bile değil. Gel var, varacağımız yerin ya oluyor mu?
Burada bir şey yok.
Evet.
Burası başlayacağımız yerin bile başında değiliz. Daha buraya ait değil. Gelin lambaları kapatalım.
O nedir lan?
Fabrikanın sesidir.
Yok sanki orada birisi vardı ha.
Boş ver gel.
Koş Musa koş. Koş koş. Koş koş. Arkadaşlar şimdi biliyorum bir şey gözüküyor mu?
Buradan yukarıya çıkıyorsun.
Ya biz an, az önce aynen yoldan geldik. Bu yoktu burada ya.
Bu ses ne? Bu anca yoktu.
Bu yoktu önceden. Ben diyorum ya burası dediğimiz gibi giden kişiler yolu geri bulamıyor bu.
Yoksa görün. Bu ne lan? Azur. Bu ne?
Bu yoktu önceden.
Bu ne ya? Buradan gidelim haydi.
Bu yoldan mı geldik ya?
Buradan.
Ne de ya? Demin acayip bir şey vardı. Kaçtık. Birbirimizi terk etmeyelim. Haydi bismillah.
Benim lambayı sana vereyim mi? Lütfen abi.
<gasps> Bu ne lan?
Ha, mezar mı?
Neye eşmişler? Burası ne böyle ya? Bilmiyorum arkadaşlar gözüküyor mu? Bu ne ya? Evet arkadaşlar, uzun yürüyüşten sonra böyle bir boş, böyle bir bomboş
Tren yolu.
Nasıl uzamış?
alana geldik.
Burası biz en son geldiğimizde dümdüzdü.
Dümdüz.
Hiçbir şey yoktu. Hepsi büyümüş.
Binalar gözükmüyor resmen.
Binalar gözükmüyor. Dümdüz bir alandı.
Bina mı?
E, baksana ne kadar eski tren yolu.
Baksana ağaç nasıl sallanıyor. Aslında hiç rüzgar yok. Bir ağaç sallanıyor. Bak bu sallanıyor.
Bu taraftan değil, böyle gitmemiz gerekiyor.
Öyle gitmemiz lazım. Ama ışıkları kapattım.
Kırmızı
Ya komple
Işıkları kapamamız lazım. Bu ses nedir? Fare galiba. Devam yürüyelim.
Ama binaya bak, gözükmüyor.
hiçbir şey gözükmüyor.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Hiçbir şey yok ya etrafta.
Sanki kayboldu.
Kapkaranlık.
Bak şimdi doğru yolda mı gidiyorsun yoksa? Yok doğru.
Aha burası bu. Değil mi?
Hangisi?
Ama en büyük bina nerede? Kiliseye benzeyen.
Asıl bir orta yere varalım da büyük alana varalım. Baksana şey geldi yine.
Aa, normal yürüme yolu. Ah, tren varmış lan.
Tren var yolu burası.
Ben yürüme yolu zannettim.
Burası eskiden.
Eski tren var yolu.
Ama o bina nerede?
Yani gelin dikkat edin lamalarınıza. Belki yakında polis bile olabilir.
Oo.
Bu kayıp olan bayan yüzünden polisten korkmuyorum da ama işte yine de dikkat tedbirimizi alalım.
Ben polisten korkmuyorum da. Bu ne ya? Bu içim tuhaf oldu ya.
Gerçekten burada dikkat. E burası eskisi gibi değil.
Nein.
Değişti komple burası ya.
Komple değişmiş.
Burası abi inanır mısın?
Nasıl değişir?
Dümdüz bir yerdi.
Nasıl dümdüz?
Binalar çok yüksek yani ağaçlardan bile gözükmesi lazımdı.
Baksana burası nereye düz? Orman.
Yok bu komple orman değildi işte.
Değildi.
Dümdüz bir alandı. Toprak mı döktüler yoksa üzerine?
Baksana burayı kapat kapatılmış.
Ee, ortada şey çat
Yo, ağaç büyümüş.
Dikkat et.
çat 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 sind eingebrochen.
Heh. Ortaça bir büyük delik vardı. İşte. Yol nerede? Rheinische Straße.
O bu tarafta.
O zaman orada olması lazım girişin birisi.
Onu
Burada bina mı vardı? Bu çökmüş. Bu bina çökmüş.
Burası tehlikeli.
burası mı? <gasps> Ya durun bir saniye. Bu
Burası şuradaki yerine bakalım bence.
yok, buradan devam gidelim. Ben o orta alan yeri öyle kapan kapanmamış.
Aa, burada bir şey var ama burada e, ışık yaptı, ışıklandırma yapmışlar. Kamera falan var mı yoksa? He?
Olabilir. Bu yoktu önceden.
Baksana. Devam yürüyek mi?
Bu yoktu. Dikkat edin, kamera olabilir. Yüzünüzü kapat. Senden maske yok mu?
Bu ne ya? Hiçbir şey görükmüyor.
Ama öbür türlü daha iyi olur bizim için, hepimiz için.
Burası ne? Baksana. Çok derine mi gidiyor?
Abi aşağıya giden bir merdiven var.
Oo. Bu ne ya?
Bak bunu yeni yapmışlar bu demiri.
Ya acayip korkunç. Birisi düştü mü? Burası ne böyle? Baksana buraya yeni boyalamışlar.
Ama şimdi ben anlamadım, bu kayıp olan bayan hangi tarafta kayboldu? Buraya mı gitti? Bak burada ateş yapmışlar. Kapmışım.
Evet, sanki sanki sıcak değil mi? Sanki bir sıcaklık geldi. Elleme.
O ne lan? Ne oldu?
Bir şey, bir ses vardı. Arkadan geliyordu. Bu aşağı gidiyor. Bodrum katına giden bir ses geliyordu.
Baksana yukarıya çek tavanı. O ne lan?
Bodrum kattan geliyor ya bu sesler. Bak bu arkada şey var. Ofis.
Warte. Evet. Bu ne ya?
Bunlar kapıyı yapmışlar. Hırsızlar. Ama burası var mı?
Bu ne lan?
Eski ofis binaları.
Bu yukarıya gidiyor buradan.
Burası yanmış.
Yukarıya gidiyor buradan. Haydi. Biz buradan kaçak.
Burası iyi yanmış.
Biz buradan kaçak.
İyi yanmış burası. Baksana hep simsiyah.
Evet, her yer simsiyah. Bir de tuhaf tuhaf siyah böyle.
Normal baksana ben.
Bu normal yanık siyahına da benzemiyor.
Yok bu saatin normal yanmış siyahı değil.
Gel buradan betek ya, çok kötü de kokuyor. Sanki birisi mi yapmış? Evet arkadaşlar, şimdi olmadı burada. O ne lan? O ne lan? Koş! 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 Bir şey geliyor, koş koş!
Nereden abi, buradan mı?
Aa! Aa! Aa!
Hayır.
Koş koş ana!
Pardon, yanlış yanlış.
Ana yanlış geldi, koş! Bu neredeyse?
Koş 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 koş.
Koş çabuk! Aa! Koş koş!
Nereden gidiyoruz?
Aa!
Ben dedim gelmeyelim buraya. Ben dedim bak bir daha ayak basmam buraya.
Aa nedir? Aa nedir? Aa nedir bu?
Ha gel gel tamam kurtulduk tamam.
Koş koş. Koş koş.
Bak tamam.
Aa.
Tamam sakin. Sakin.
Evet arkadaşlar, burada videoyu acilen bitirmemiz lazım.
Hemen doğru hemen kaçalım buradan.
Hemen burada kaçmamız lazım. Haydi bir takine. Görüşmek hadi kaç kaç kaç.